Soğuk ve kampüs Zafer arası tramvay yolculuklarında vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve çantamda el kart kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Zeki Piknik'te acı sos yeme ihtimalini sevdim. İlkokulda silgi kokan tebeşir lekeli yıllarında Konya'da tramvay çileleri yaşanırdı o zamanlar. Özlemeye başladım herkesi. Ve bu hasret, bu yolculuk o kadar uzun sürdü ki adam gibi metroları özlemeye başladım. Bizim Adem Mermer Kaya'mız vardı. Bir de duvarlarına saçma sapan şeyler çizdiğimiz, camların buğusuna yazı yazdığımız ofisimiz vardı Türk Dil Kurumu'na inat bir Türkçeyle. Abilerimizden öğrendik tavuk ve pilavla maklube yapmayı. Tramvayın aslında çok süper olduğunu söylüyordu haber bültenleri. Oysa bunlara hiç inanmamıştım ben. Belediyeye şikayet edeceğim dilekçem olmadı hiç. Topluca yapılan eylemlerde
Ohorey!
dediğimi saymazsak. Ben senin bir gün metro olabilme ihtimalini seviyordum o kısa durak mesafelerinde. Ben senin beni on beş dakikada Zafer'e götürebilme ihtimalini sevdim. Ben senin metro olabilme ihtimalini seviyordum. Yaz sıcağı raylara vuruyor, sonra otobüs oluyordum kırık yarık yollarda giden. Ne yana baksam tramvay, bu kadar yavaş mı gitmeliydin? Metro oluyordum bir süre, yanımdan geçen tramvayla yarışıyordum. Metro oluyordum Selçuklu'dan Meram'a, Meram'dan Bosna'ya. Sonra iniyordum metrodan, tramvayı koşarak geçmeye çalışıyordum. Çarşıdan bizim eve, ömrümün en uzun, ömrümün en çileli, ömrümün en bedbaht, ömrümün en ihtiyar yolunu tramvayın çilesiyle yaşıyordum. Soğuk ve kampüs Zafer arası tramvay yolculuklarında vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve çantamda el kart kokusuydu babam. Ben seninle bir gün etli ekmek salonuna erken gitme ihtimalini, ben seninle konforlu yolculuk yapabilme ihtimalini, ben seninle mistik ve demli bir çayı bitiremeden zafere gelme ihtimalini sevdim.